Yalanlar olmasın beklemem fazla kıyamet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde. Üzüldüm ama nefrete sebep değil ki küsemem. Saygına ihtiyacın yok mu? Yalanlar olmasın beklemem fazla kıyamet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval mı itten ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde. Saygına ihtiyacım yok, tüm dostlarım elimde. Saygına ihtiyacın yok, yok, yok.